Bu hayvan burada ateş tam sönmemiş. Söndürmeye çalıştık ama köz yiyor, bildiğin ateş yiyor. Zeliha bir kap daha döksene oraya. Türlü ateşin başından da ayrılmadı. Birisi bir ateş yakmış buraya. Dönüp dönüp gelip. Git oğlum, git yavrum, git git anneciğim git. O yenmez, ağzın yara olacak yavrum. Git. Dök Zeliha, çok dök de yemesin onu. Allah Allah.
Git oğlum git. Olur mu öyle şey, ağzın yandı.
Acaba kim bilir ne zamandan beri yiyor orada. Şimdi yanar. Git anneciğim, hadi git oradan. Git yavrum. Git hadi benim akıllı oğlum. Bakayım sıcak mı burası? Hala sıcak. Git buradan anneciğim. Heh. Git anneciğim, hadi git buradan oğlum. Hadi git. Hadi git bakalım, git. Git arkadaşlarına mamayı. Orası kötü. Kötü o anneciğim. Git bak ne kadar güzel mamalar var ileride.
Evet, su var.
Zeliha bu kömürleri yiyor. Git oğlum, hadi git. Hadi git anneciğim, hadi git paşam.
Anne, ben de sevebilir miyim?
Hadi lütfen. Git ama ben çok üzüldüm. Hadi. Hadi. Kömürleri neden yer Zeliha?
Anne karnı
Of.